Yani tabii ki dışarı bir çıkalım, bir zamanımızı bir görelim, nasıl bir zaman geçiriyoruz falan filan. Bunları en iyi bir şekilde deneyimledikten sonra zaten seninle bir yola çıkabiliriz. Bunları deneyimlemeden bir şey olmaz. Ama ben senden yanlış anlama tam anlamıyla bu evi kastetmiyorum. Hani olur ya böyle gittiği zaman üzülebilecek diyebildiğin insan vardır. Ya giderse hayatına devam edebilecek, hiçbir şekilde olmamış gibi yapabilecek dediğin insan vardır ya. Sen tam ortasındasın benim için. Ne üzülürsün, ne hayatına devam edersin kısmındasın. Yani değişik bir tiplemesin. Yani o anki psikolojine bağlı. Umursamayabilirsin. Yani aa, bitti gitti, hadi seninle mi uğraşacağım da diyebilecek bir yapın var.
Tamam, bunu niye düşünüyorsun ki mesela? Ben anlamıyorum.
Niye düşünüyorum?
Bir insan niye bunu düşünür ki?
Çünkü yani niye düşündüğümü de açıklayayım sana. Ee, bunlar insanı yoran şeyler zaten. Hani bu her zaman sana karşı bir tedbirli adım atmamı sağlar. Bunu düşünceden çıkamazsam eğer. Bu düşünceden çıkartacak olan kişi sensin. Ben girmiş olabilirim, sen soktun demiyorum. Sen şimdi buna da değinebilirsin.
Ne yapmam lazım? Ayağına kapatıp Mert'cim sen gidersen benim dünyam biter.
Hayır. İşte sen bu kafalara girdiğin için böylesin.
Ben nefes alamam mı demem? Hani ne yapmam gerekiyor onu bilemediğim için soruyorum bu arada.
Ben de konuşuyorum.
Gerçekten şu anın dışında ben ne yapmam gerekiyor? Yani hani e, davranışlarımla alakalı ne eksik görüyorsun, sana neyi eksik veriyorum? Bunu anlayamadığım için soruyorum. Gerçekten soruyorum sadece.
Mesela ne eksik görüyorum biliyor musun? Bireysel şeylerine daha çok önem veren bir insansın öncelikli olarak. Sen bunu kabul etmesen de bu böyle her zaman.